Merhaba sevgili öğrenciler, kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde sekizinci sınıflar için ikinci dönem ikinci İngilizce yazılısında çıkabilecek soru örneklerini hep birlikte çözeceğiz. sekizinci sınıf öğrencileri L G S sınavına hazırlandıklarından dolayı son yazılıları geçmiş üniteleri kapsayacak şekilde sorulur. Bu yüzden ikinci dönemin birinci sınav linkini de yukarıya bırakıyorum. altıncı ve yedinci üniteyi tekrar etmeniz sizin için faydalı olacaktır. Son yazılınız genelde test şeklinde sorulmaktadır. Bu yüzden uygulamayı indirip kesinlikle uygulamadaki testleri çözmeyi ihmal etmeyin. Hazırsanız dersimize klasik soru örnekleriyle başlayalım. sekizinci üniteyle başlayalım. Chores, ev işleri. Bu üniteyle ilgili karşınıza gelebilecek soru örnekleri şunlardır. Fill in the blanks with must or mustn't. Verilen boşlukları must ya da mustn't yapısıyla doldurunuz. Bu iki yapının kullanımını hatırlayalım. Must zorunluluk bildirir. Eğer bir şey yapmak zorundaysak must kalıbını kullanırız. Ayrıca birine çok kuvvetli, kesinlikle yapması gereken bir tavsiye vereceksek yine must kullanmalıyız. Mustn't ise negatif halidir. Yapmamamız gereken şeyleri bildirirken ve yasaktır derken mustn't kullanırız. Bunların kullanımı oldukça kolaydır. Çünkü öznelere göre değişikliğe uğramazlar. Sadece kullanımlarını bilmeniz ve cümleyi anlamanız yeterlidir. Birinci soruyla başlayalım. Boşluktan sonra talk to each other during a lesson. Bir ders boyunca birbirimizle konuşmamız yasaktır. Yapmamamız gerekiyor, yani olumsuz bir şeydir. Burada mustn't kullanmalıyız. İkinci soru, boşluktan sonra respect, saygı duymak demektir. Öğretmenlerimize okulda saygı duymalıyız. Burada must kullanırız. Üçüncü soru, use mobile phones during a lesson. Ders boyunca telefon kullanmak. Telefon kullanmamız yasaktır. Olumsuz bir davranıştır, yapmamamız gerekiyor. Bu yüzden burada mustn't kullanmalıyız. Dördüncü soru, boşluktan, boşluktan sonra come to school late. Okula geç gelmek vardır. Late, geç demektir. Okula geç gelmemeliyiz. Burada mustn't kullanırız. Beşinci soru, bring our homework on time. Ev ödevlerini zamanında getirmek. Bunu yapmamız gerekiyor. Önemlidir. Bu yüzden burada must kullanmalıyız. Bir sonraki soruya bakalım. Match the halves. Devamlarını eşleştirin. Birlikte kullanılan ev işini bildiren kalıplar vardır. Bu ev işlerini anlatan kalıpları bulup eşleştirelim. Birincisine bakalım. Load, yüklemek, doldurmak demektir. Load the dishwasher, bulaşık makinesini doldurmak anlamına gelir. Set, kurmak, hazırlamak demektir. Set the table, masayı hazırlamak anlamına gelir. Mop, paspas atmak demektir. Mop the floor, yerlere, zemine paspas atmak. Dry, kurutmak demektir. Dry the dishes, bulaşıkları kurutmak. Dust, toz almak demektir. Dust the furniture, mobilyanın tozunu almak anlamına gelir.
Make, yapmak demektir. Make the bed, yatağı yapmak anlamına gelir. Bu kolay bir soruydu. Eminim birçoğunuz doğru bir şekilde hallettiniz. Kelimeleri ezberlemeniz yeterlidir. Zaten L G S sınavında ne kadar çok kelime bilirseniz o kadar çok soruyu daha iyi anlarsınız ve doğru bir şekilde çözersiniz. Bir sonraki soruya bakalım. Write H for the house rules and C for the classroom rules. Eğer ev kurallarından bahsediyorsa H harfini yazacağız. Eğer sınıf kurallarından bahseden bir cümle ise C harfini yazacağız. Aşağıdaki kuralları okuyalım ve hangisi olduğuna hep birlikte karar verelim. Birinci soru, Raise your hands to speak. Konuşmak için elini kaldır. Bu sınıfta bulunan bir kuraldır. Buraya C yazarız. İkinci kural, Be nice to your siblings. Kardeşlerine karşı hoş, kibar ol. Bu F kuralıdır. Buraya H yazarız. Üçüncü kural, Take off your shoes when entering. İçeri girdiğinde ayakkabılarını çıkar. Bu F kuralıdır. Buraya H yazarız. Dördüncü kural, Keep your desk tidy. Sıranı düzenli tut. Bu sınıfta bulunan bir kuraldır. Buraya C yazarız. Beşinci soru, Be kind to your classmates. Sınıf arkadaşlarına karşı kibar ol. Bu bir sınıf kuralıdır. Buraya C yazarız. Sıradaki soru geliyor. Write the correct words under the pictures. Resimlerin altına doğru kelimeleri yazın. Aşağıda ev işleri bulunuyor. Önce bunların İngilizcelerini hatırlayalım. Daha sonra resimlerle eşleştirelim. Dry the dishes, bulaşıkları kurutmak. Dust the furniture, mobilyanın tozunu almak. Take out the garbage, çöpü çıkarmak. Mop the floor, zemine yere paspas atmak. Make the bed, yatağı düzenlemek. Set the table, masayı hazırlamak. Load the dishwasher, bulaşık makinesini doldurmak. Do the ironing, ütü yapmak. Vacuum the carpet, halıya süpürge atmak. Do the laundry, çamaşır yıkamak. Şimdi bunları uygun resimlerle eşleştirelim. Birinci resimdeki kişi toz alıyor. Dust the furniture. İkinci resimdeki kişi çamaşır yıkıyor. Do the laundry. Üçüncü resimde yere paspas atıyor. Mop the floor. Dördüncü resimde çöpü çıkarıyor. Take out the garbage. Beşinci resimde ise halıya süpürge atıyor. Vacuum the carpet. Şimdi aşağıdaki resimlere bakalım. Ütü yapmak, do the ironing. Bulaşık makinesini doldurmak, load the dishwasher. Bulaşıkları kurutmak, dry the dishes. Yatağı yapmak, make the bed. Masayı hazırlamak, set the table. Bu soru sayesinde bütün ev işleriyle ilgili kelimeleri hatırlamış olduk. Look at the chart and fill in the blanks. Verilen tabloya bakın ve boşlukları doldurun. Tabloda yapılan bazı ev işleri ve bunları yapan kişiler verilmiştir. Aşağıdaki soruları çözerken kimin hangi işi yaptığını hep birlikte bulalım. Böylece tekrar etmediğimiz ev işleri varsa hep birlikte bunları da hatırlamış olalım.
Birinci soru. İşi yapan kişi sorulmuş. Bu kişi is responsible for vacuuming the floors and doing laundry. Aradığımız kişi hem süpürge atıyor hem de çamaşırları yıkıyor. Tabloyu inceleyelim ve bu kişiyi bulalım. Süpürge atan ve çamaşırları yıkayan kişi Sue'dur. Buraya Sue yazmalıyız. Birinci soruda yeri gelmişken tekrar edelim. L G S sınavı için son derece önemli bir kelime vardır. Responsible for, bir şeyden sorumlu olmak anlamına gelir. Ev işlerinden bahseden paragraflarda genellikle kullanılır. İkinci soru. Bu sefer işi yapan kişi verilmiştir. Dad, baba yapıyor. Tablodan bakalım ve babanın yaptığı işleri bulalım. Sweep the garden, bahçeyi süpürüyor ve aynı zamanda do grocery shopping, market alışverişi yapıyor. Bu işleri boşluklara yazacağız. İlk yaptığı iş bahçeyi süpürmek, daha sonra market alışverişi yapmak. Üçüncü soruda Sally, işi yapan kişi verilmiştir. Sally bu işi Sue ile birlikte yapıyor. Sally'nin ve Sue'nun yaptığı işi hep birlikte bulalım. İkisinin yaptığı ortak iş vacuum and mop the floor. Yere süpürge ve paspas atmak. Vacuum and mop the floor. Dördüncü soruda işi yapan kişi verilmemiştir. Bu kişiyi bulmamız isteniyor. Bu kişi is responsible for sweeping the garden and doing grocery shopping. Bu soru sanki ikinci soruya benziyor. Siz de şöyle bir göz atın, benzediğini göreceksiniz. Bu kişi bahçeyi süpürüyor ve market alışverişi yapıyor. İkinci soruda verilen dad, babadır. Beşinci soru. Making the bed, yatak yapmak şu kişinin görevidir. Duty, görev demektir. Tablodan inceleyelim. Yatak yapmak Sally'nin görevidir. Buraya Sally yazarız. Sekizinci üniteyi bitirdik. Dokuzuncu üniteyle ilgili karşınıza gelebilecek soru örnekleri şunlardır. Science, bilim, bakalım hangi tarz sorular var? Fill in the blanks with the words. Verilen kelimelerle boşlukları doldurun. Kelimeleri hatırlayalım. Airbag, hava yastığı. Weapon, silah. Scientific, bilimsel. Inventor, mucit. Exhibition, sergi. Bunları şimdi uygun cümlelerle eşleştirelim. Birinci cümle, kuduz aşısı önemli bir bilimsel gelişmedir. Bu yüzden burada scientific kullanmalıyız. İkinci soru, Edison'dan bahsediyor. Ampulü icat eden mucittir. Burada inventor kullanmalıyız. Üçüncü soru, bahsettiği şey araba kazalarında birçok ölümü engelliyor. Bu şey airbag, hava yastığıdır. Dördüncü soru, üç boyutlu yazıcılar sayesinde biz silahlar üretebiliriz. Weapon, silah demektir. Son soruya bakalım. İletişimle ilgili bir şey söylüyor. Orada eski telefonları gördüğünden bahsediyor. Demek ki iletişimle ilgili bir exhibition, sergiye gitmiştir. Orada da eski telefon örneklerini görüyor.
Sıradaki soru geliyor. Fill in the blanks with the words below. Aşağıda verilen kelimelerle boşlukları doldurun. Research, araştırma yapmak. Invent, icat etmek. Discover, keşfetmek. Test, test etmek. Design, tasarlamak demektir. Bunları şimdi uygun cümlelerle eşleştirelim. Birinci soru, Çinliler bin dört yüz doksan sekizde ilk diş fırçasını icat ettiler. Burada invent kelimesini kullanmalıyız. İkinci soru, Amerika'da bir şirket ketçapın şişeden daha hızlı nasıl gelebileceğini araştırdı. Research kelimesini kullanmalıyız. Üçüncü soru, bir Amerikalı bin dokuz yüz otuzda Plüto gezegenini keşfetti. Burada discover kullanmalıyız. Norveçli bir adam peynir kesmek için özel bir alet üretti. Design etti, tasarladı. Burada design ifadesini kullanırız. Rusyalılar bin dokuz yüz elli yedide ilk uyduyu test ettiler. Test ifadesini kullanırız. Sıradaki soru geliyor. Match the words. Verilen kelimeleri eşleştirin. Birlikte kullanılan kelimeler ayrı yazılmıştır. Onları tekrar birleştirelim. Birinci soru, water, su demektir. Water shortage, su kıtlığı anlamına gelir. İkinci ifade extinction ifadesi. Bu of species ile birlikte kullanılır. Türlerin yok olması demektir. Üçüncü soru, climate changes ifadesiyle kullanılır. İklim değişikliği. Global ifadesi ise warming ile kullanılır. Global warming, küresel ısınma demektir. Beşteki loss of ifadesi ise biodiversity ile kullanılır. Biyoçeşitliliğin kaybolması demektir. Altıncı soru, natural ifadesi ise disaster ile kullanılır. Natural disasters, doğal afetler demektir. Yedinci soru, ozone layer ifadesi ise depletion ile kullanılır. Ozon tabakasının zarar görmesi demektir. Bunlar dokuzuncu ünitede sıklıkla karşınıza çıkacak kelimelerdir. Ezberlemeniz sizin için iyi olacaktır. Bir sonraki soruya bakalım. Circle the correct options. Doğru seçeneği yuvarlak içine alın. Birinci soru, Doktor Stewart şurada çalışıyor. Çalıştığı yer kendi laboratuvarıdır. Bu yüzden burada A şıkkını işaretlemeliyiz. Bu cümledeki in kelimesi ipucudur. In içinde anlamı katar. İçinde dediğine göre bir yer bildirmeliyiz. O da A şıkkındadır. B şıkkındaki engineer mühendis demektir. İkinci soru. O şöyle bir şey tasarladı. Hem yürüyor hem konuşuyor. Bu şey B şıkkındaki robot, robottur. A şıkkında experiment, deney demektir. Üçüncü soru. Benim erkek kardeşim okulda şöyle arabalar yapmayı sever. Yaptığı araba çeşidi elektronik arabalardır. A şıkkındaki clever, zeki demektir. Dördüncü soru.
Şöyle bir şey meydana geldi ama şans eseri kimse incinmedi. Meydana gelen şey patlamadır. Explosion ifadesi doğrudur. B şıkkındaki scientist bilim adamı demektir. Beşinci soru. Önce o dolabın modelini yapmıştır. Bu yüzden model doğru kelimedir. Altıncı soru. Bahsettiği kişi şu an test tüpleriyle kimya sınıfında ilgileniyor diyor. Bu kişi scientist, bilim adamıdır. Little scientist, küçük bilim adamı. Şu an kimya dersinde deney tüpleriyle ilgileniyor. Bir sonraki soruya geçelim. Write the correct numbers under the pictures. Resimlerin altına doğru sayıları yazınız. Bazı resimler verilmiştir ve bunların neler yaptığı aşağıda cümleler şeklinde yazılmıştır. Bunları bulup eşleştirelim. Birinci cümle. Araştırmacılar yeni fosiller buldular ve onlar laboratuvarda bunun üzerine çalışıyorlar. Bu son resimdir. Buraya bir yazmalıyız. İkinci soru. O bir robot makineyi yönetiyor. Bu kişi sondan ikinci resimdedir. Oraya iki yazarız. Üçüncü soru. Onlar uzayı keşfediyorlar. Bahsettiği kişiler ikinci resimdedir. Buraya üç yazarız. Dördüncü soru. Kör doğan bir insana yapay göz takıyorlar. Bunlar birinci resimdedir. Buraya dört yazarız. Beşinci soru. Tehlikeli hastalıklardan korunması için bebeğe aşı yapıyor. Bu ortadaki yani üçüncü resimdir. Buraya beş yazarız. Fill in the blanks. Verilen boşlukları doldurun. Engineer, mühendis, experiment, deney, explosion, patlama, laboratory, laboratuvar, model, model demektir. Bunları uygun cümlelerle eşleştirelim. Birinci soru. Bay Milligan şöyle biridir. O binalar ve köprüler inşa eder. Demek ki bu engineer, mühendistir. İkinci soru. Biz buzun nasıl yüzdüğünü görebilmek için şunu yapıyoruz. Yaptıkları şey bilimsel bir deneydir. Experiment kullanırız. Üçüncü soru. Öğrenciler rüzgar güllerine çalışıyorlar. Onlar rüzgar gülü ile ilgili bir model yapmaya karar veriyorlar. Burada model ifadesini kullanırız. Dördüncü soru. Araba ağaca çarptığında büyük bir patlama oldu. Explosion ifadesi doğrudur. Beşinci soru. Bilim adamları çalışıyorlar. Çalıştıkları yer laboratuvardır. Bu yüzden laboratory doğru cevaptır. Fill in the blanks with the given words. Verilen kelimelerle boşlukları doldurun. Aşağıda bazı icatlar ve keşifler verilmiştir. Bunları bulan insanlarla eşleştireceğiz. Birincisi Isaac Newton discovered. Discovered keşfetmek demektir. Isaac Newton gravity yani yerçekimini keşfetmiştir. Alexander Fleming discovered the first antibiotic. Alexander Fleming ilk penisilini keşfetmiştir. Üçüncü soru Wilhelm Röntgen discovered. Bu kişi X-ray cihazını keşfetmiştir. Alexander Graham Bell ise telefonu icat etmiştir. Ve son olarak İbn Sina ise ilaçlarla ilgili bir kitap yazmıştır ve modern tıbbın babası olarak anılmıştır.
Dokuzuncu üniteyi bitirdik. Onuncu ünite Natural Disasters. Doğal afetlerle ilgili karşınıza gelebilecek soru örnekleri şunlardır. Match the words with the pictures. Verilen kelimeleri resimlerle eşleştirin. Forest fire, orman yangını, tornado, kasırga, landslide, toprak kayması, tsunami, tsunami, avalanche, çığ, deforestation, orman tahribatı, drought, kuraklık, kuraklık, flood, sel. Bunları şimdi aşağıdaki resimlerle eşleştirelim. Birinci resimde sel vardır. Buraya flood yazmalıyız. Toprak kayması landslide. Orman yangını forest fire. Kuraklık drought. Aşağıdaki resimlere bakalım. Avalanche çığ demektir. Büyük dalgalar tsunami. Orman tahribatı deforestation ve son olarak kasırga tornado demektir. Bir sonraki soru geliyor. Match the sentences with the natural forces. Verilen cümleleri doğal afetlerle eşleştirin. Doğal afetlerin tanımı yapılmıştır ya da ipuçları verilmiştir. Karşıdan bunları bulup eşleştirelim. Birinci soru, I can see dry soil. Dry soil, kuru toprak demektir. Buraya karşılık gelen doğal afet D harfindedir. Drought, kuraklık. İkinci soru, I can see burning trees. Ben yanan ağaçları görebiliyorum. Buraya karşılık gelecek olan doğal afet forest fire yani C harfidir. I can see snow falling down a mountain. Ben dağdan karın düştüğünü görebiliyorum. Bu çığ, avalanche ifadesidir. O da A harfindedir. Dördüncü soru. Ben dağ yolunda toprak görüyorum. Buraya gelecek olan ifade B harfindedir. Landslide, toprak kayması. Beşinci soru. I can see huge wave hitting the city. Ben şehirde kocaman büyük dalgalar görüyorum. Wave dalga demektir. Buraya gelecek olan ifade G harfindedir. Tsunami. Altıncı soru. I can see cars under the water. Ben suyun altında arabalar görebiliyorum. Bahsettiği felaket flood yani seldir. O da J harfindedir. Yedinci soruda wind kelimesi ipucudur. I can see strong wind. Ben güçlü, kuvvetli bir rüzgar görüyorum. O da daire yapıyor. Circle dairedir. Buraya gelecek olan ifade F harfindedir. Tornado. Sekizinci soru. Ben binaların çöktüğünü görüyorum. Buraya gelecek olan ifade E harfindedir. Earthquake, depremdir. Dokuzuncu soru. Ben aşağıya düşen lavları görebiliyorum. Buraya gelecek olan ifade volcanic eruption yani H harfindeki doğal afettir. Bir sonraki soruya bakalım. Fill in the blanks with the words. Verilen kelimelerle boşlukları doldurun. Illiteracy, okuma yazma bilmeyen. Global warming, küresel ısınma. Homeless, evsiz. Child labor, çocuk işçi. Bunları şimdi aşağıdaki boşluklarla eşleştirelim.
Depremden dolayı birçok ev yıkıldı ve insanlar evsiz kaldı. Buraya gelecek olan ifade homeless ifadesidir. İkinci soru. Eski zamanlar şöyleydi. İnsanlar okuma yazma bilmezdi. Buraya gelecek olan ifade illiteracy ifadesidir. Üçüncü soru. Dünyadaki sıcaklığın yükselmesi global warming yani küresel ısınmaya sebep olur. Dördüncü soru. Bir problemden bahsediyor. Bu problem bazı ülkelerde çok büyüktür. Çocuklar tehlikeli mesleklerde çalıştırılır. Buraya gelecek olan ifade child labor ifadesidir. Çocuk işçi. Test time. Öğrendiklerimizi test edelim. Yazılı sınavınız genelde testten oluşabilir. Bu yüzden bu soruları dikkatli bir şekilde çözmeniz gerekiyor. Verilen süre sizin için yeterli değilse videoyu durdurup önce kendiniz çözebilirsiniz. Ayrıca Jasmin Akademi uygulamasıyla daha fazla soru çözebilirsiniz. Hazırsanız sorular geliyor.